Sayın Başkanım, ben bir şey söylemek istiyorum.
Şimdi sizlere Kadın Hakları Merkezimizin Kadın Hakları Günü'ne ilişkin açıklamasını yapmak üzere merkezde görevli sevgili meslektaşımız Gözde Göçer'i buraya davet ediyorum.
Başkanım, ben sadece bir şey söylemek istiyorum. Biraz önceki metinde yönetim kurulu adına diyor ama bizim bu metinle bir yönetim kurulu üyesi olarak metinde haberimiz olmadığı için onu çıkarmanızı rica ediyorum.
Arkadaşlar merhaba, ben sadece 5 dakikanızı alacağım. Kadın Hakları Günü olarak istifaya zorlandığımız
Lütfen.
Kadınlar Günü'nde bir kadını itiyorsunuz Ali Bey.